Merhabalar, bu seride İngilizce'de en çok kullanılan kelime kalıplarını paylaşıyorum. Sizlerin İngilizce öğrenme serüvenine eşlik etmek isterim. Yorumlarınız ve beğenileriniz benim için motivasyon kaynağıdır. Bu tarz içerikler hoşunuza giderse videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Hadi başlayalım. İyi seyirler. My bag is heavy. Çantam ağır. My bag is heavy. Do you hear me? Do you hear me? Beni duyuyor musun? I want a banana. I want a banana. Muz istiyorum. Is she your sister? Is she your sister? O senin kız kardeşin mi? I am a doctor. I am a doctor. Doktorum. It's a rainy day. Yağmurlu bir gün. It's a rainy day. Where is the cafe? Kafe nerede? Where is the cafe? I feel sleepy. I feel sleepy. Uykum geldi. Can I use this? Can I use this? Bunu kullanabilir miyim? He's my friend. O benim arkadaşım. He is my friend. I love cookies. Kurabiyelere bayılırım. I love cookies. Is that your hat? Is that your hat? Bu senin şapkan mı? What's this food? What's this food? Bu yemek ne? I need my keys. I need my keys. Anahtarlarıma ihtiyacım var. Do you like fish? Do you like fish? Balık sever misin? This is my bed. This is my bed. Bu benim yatağım. Can I have soda? Can I have soda? Gazoz alabilir miyim? I don't feel good. I don't feel good. Kendimi iyi hissetmiyorum. Is this safe? Is this safe? Bu güvenli mi? I eat pasta. I eat pasta. Makarna yerim. Where is my watch? Where is my watch? Saatim nerede? You talk too much. Çok konuşuyorsun. You talk too much. Do you want coffee? Kahve isterim. Do you want coffee? This is awesome. This is awesome. Bu müthiş. I have a grandma. I have a grandma. Büyük annem var. I'm at the mall.
I am at the mall. Alışveriş merkezindeyim. Can you lift it? Can you lift it? Bunu kaldırabilir misin? I love to read. I love to read. Okumayı severim. Is this big? Is this big? Bu büyük mü? I want a salad. Salata istiyorum. I want a salad. Where is my sister? Where is my sister? Kız kardeşim nerede? Do you like sports? Do you like sports? Spor sever misin? It's a green shirt. Bu yeşil bir gömlek. It's a green shirt. I need a spoon. I need a spoon. Kaşığa ihtiyacım var. I love to play. I love to play. Oynamayı severim. Is the shop open? Is the shop open? Dükkan açık mı? I am not scared. Korkmuyorum. I am not scared. I can't see it. Onu görmüyorum. I can't see it. It's too cold. It's too cold. Çok soğuk. Do you like flowers? Do you like flowers? Çiçek sever misin? I am at the beach. I am at the beach. Plajdayım. This is my cup. This is my cup. Bu benim bardağım. Can I walk now? Can I walk now? Şimdi yürüyebilir miyim? I like your glasses. I like your glasses. Gözlüğüne bayıldım. I want a drink. I want a drink. İçecek istiyorum. Do you have a car? Araban var mı? Do you have a car? Bu tarz içerikleri beğeniyorsanız videoyu beğenip fikirlerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.